Herkese selamlar. Mükemmel bir köpek dansıyla sizleri selamlıyorum.
Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki
Çılgın şarkıların ağzına layık bir video daha geldi. Hayırlı, huzurlu, mutlu cumalar. Başlıktan da gördüğünüz üzere Hot Wheels 2025 C kutusunu bugün açacağız. <laughs> 72'lik kutu için Toyse Toys Osman Bey şubesine çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bunları alamayız. Bir vatandaş gidip bu koliyi alabiliyor. Bu güzel bir nimet ve 5999 lira. Uf. Yani araba başı 83 liraya geliyor. Ve bu videoda da salı günkü gibi yine bir heyecan var. İçinde ne var vallahi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. STH ne? TH ne? TH yalnız. TH ya. Birlikte açacağız, birlikte bakacağız hangisi alınır, hangisi alınmaz. Bunları göreceğiz. İnşallah aynı araba çıkmaz Allah. Ayrıca Toyse Toys mağazasında yeni setler var. Sürekli set geliyor. Uzun kartlar, premiumlar, bir sürü şey geliyor. O kadar çok şey birikti ki yani keşke her gün video atabilsem. Zamanım olsa 7 gün bile içerik atabilirim. Yapabiliriz ama zaman yok. Arabalardan haberdar olmak için bak Diecast araçları takip et. Instagram'ını ve internet adresini açıklama kısmına bırakıyorum. Beni de takip edin unutmayın ha. Şimdi ben de arada kaynamayayım. Mesut Bluetooth Instagram hesabını takip edersen gelişmelerden haberdar olursun. Bu kadar basit. Videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce ne yapman gerekiyor biliyorsun, her şeyi biliyorsun. Bu yaş kaç yaşına geldin ya? Kaç yaşına geldin sen? Like at, abone ol. Basit abi, sanki var ya atom parçalıyorsun. Abone ol ya. Yorumlarını da bekliyorum. Hype da gönder abi. Hype'ı da 100'e girelim. Geçenki video girdi, 50'lere kadar indik. Açalım. Onlar arkadaş.
Avlarlar rar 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 rar. Dedim
Ratatatam. C kutusu. C E. Abi çok kötü espriler yapıyorum bu aralar. Çocuklar ekran başından uzak tutun. Kutuyu şimdi açacağız. Bantlar her zamanki gibi açılmamış. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bazı adamların işi gücü yok, iş sürüyor. Bak yani bunun açılma ihtimali yok. Zaten açılsa neden 4 tane Batmobile çıksın ki bir önceki videoda? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah güzel bir şeyler çıkar. Yeni seriler güzeldir. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ekmek bıçağıyla açıyordum geçenki videoları, kahvaltıdaki bıçaklar var ya. Düzgün bir bıçakla aç. Bak Smith Wesson. Reklam değil abi, durun sakin olun yani. 3, 2, 1. Lan kesmiyorum, bıçak naza geldi. Bahşiş istiyor. Gençler heyecan geldi. Bana heyecan geldi. Aynı arabalar gözüküyor var ya, cinnet geçirttireceksiniz bana var ya. Bana dert oldun sen. Vallahi beni delirteceksiniz ya. En başta şu STH'a bakayım hangisi? Çıkar mı kar elimizden kaçar, rezil oluruz. Rolls Royce'a benzeyen saçma sapan bir araba var ya, onu gösteriyorlar. Bir de Corvette falan var da ben de tam emin değilim ya. Akışına bırakacağım. Önceden bakınca bir zevki kalmıyor ki yani. Sen içini gördüğün şeyde nasıl bir heyecan duyacaksın? Sırf şu kutuları açmadım diye reyonları gezmedim ya. 3, 2, 1. Subaru BRZ, bu aracı bir önceki videoda övmüştük. B kutusunda geldi ilk olarak. Farklı renkleri de gelebilir. Alabilirsin, alman gerekiyor. Güzel bir araç.
Alman gerekiyor derken spoiler verdik. Şimdi bir Alman gerekiyor. Yeşil başlı gövel ördek. Toyota Supra'nın renginde bir Mercedes geldi. Bu siyah gelmişti, kırmızı geldi, farklı renklerde geldi. Önemli bir araç aslında. Çünkü stop detayları ve far detaylarının olması, aynaları da var. Bu arabayı özel kılıyor. Bu aralar şey çok çoğaldı ya. Instagram'da bilgilendirici sayfalar var ya.
Hot Wheels'in üretmemesi gereken arabalar. 1, B, 2, 3,
Ya ne bu ya? O yorumu kendin de yapabiliyorsun ki zaten. Diğer araca geçelim. Bu model çok tuhaf bir model. İlginçlikler silsilesi. Twin Mill gene saçma sapan bir araç. Daha önce de geldi bu B kutusunda. C'de de geldi. İnşallah D'de gelmez. Abartmayın lan. Güzel bir şey geliyor galiba. 70 Chevy Camaro bak. Bu delikanlı da daha önce geldi mesela ama bu renkte gelmedi ve ayrı bir karizma durmuyor mu? Yani STH gibi duruyor. Stop detaylarını da yapsaydın güzel olurdu yani. Yapmayın şunu. 70 vs 90 tehlikeli. Bunlar 70'ler, 90'larda Supra tayfası arabaları birbirlerine düşürüyorlar. Ya ufak çekişmeler güzel ama herkes haddini bilecek. Aha geldi. Abi Ferrari Formula, abi Formula. Tamam, Ferrari ile Hot Wheels tekrar birleşti, anlaşma yaptı. Bilmeyenler vardır. Formula araçları gelecek yakında. Büyük ihtimal D kutusunda gelebilir. İlerleyen zamanlarda karşılaşacağız onlarla. Sırf bu olaydan prim kasmak isteyen bazı davarlar var. Gidiyorlar işte kutu tasarlıyorlar. İçine Ferrari koyuyor, rafa diziyorlar. Ha Ferrari buldum falan. İzlenme uğruna artık yapmayın şunları. Ben de kamera karşısında çılgınım. Bazıları diyor abi sen hep böyle misin? Ulan daha beterim. Kamera yokken daha beterim. Bu da ilginç bir araç. Allah'ın cezası git yani, hiçbir şeye de benzediğin yok. Yine çok ilginç bir araç geldi. HV50 Concept. Yani konsept olduğum belli zaten. Semt içinde gezemezsin. Millet taşlar seni. Yanda piranamsı bir şey var. Gözler mözler aç bu belli. Dişleri var, dili var. Ya bu araba yanlarına figürleri seviyorum, resimleri, ama arabalar çok kötü. Yani normal bir arabada keşke şu yaratık gelseydi. Bu ne? Oo, bu ne lan? Çok iyi lan. Bu ne böyle? Çupra yapmışlar. Böyle bir şey var mıydı? Çok güzel maşallah. İşte bak böyle şeylerle gelin. Elektrikli, rengi acayip bir renk, dilim dönmüyor. Renk kartelası lazım. Bunun ne renk olduğunu bilmiyorum. Lila mı, fuşya mı, nedir? Fuşki. Bizim Trabzon'da öyle derler. Bunu alın abi, gerçekten güzelmiş. Bu araç gariban dostu Proton Saga. İçinde bunun uyursun, takılırsın, güzel bir sohbet döner. Dört arkadaş binersin gidersin. Öğrenciliğin ilk yıllarında acemiliği bunda atarsın. Ama bunun tabi bizde vardı daha önceden. Vardı derken de 3-4 gündür var yani. Bir önceki B kutusundan da çıktı, oradan aldık. Kırmızısı olsa biraz daha iyi olabilirdi. Çünkü arkası gerçekten çok kötü yani. Kirece düşmüş gibi beyaz. Stop detayları yok, bunlar önemli. Hero Hota Merc. Yani çok fazla geliyor bu aralar bundan. Ama moru da güzelmiş. Daha önceden böyle turkuaz gibi bir şey geldi. Bu araç güzel, alınır ama tadında. Az önceki aracın aynısı, geç. B kutusunda gelen Mazda Repu desenleri güzeldi demiştim. Şımardı, tekrar geldi karşımıza. Bence en güzel Mazda Repu bu. Rengi de çok tatlı, gülümsüyor rengi. Renk nasıl gülümsüyorsa. Rengi mat, alınır.
Aha yine tuhaf bir şey geldi. 55 Chevy gerçekten güzel. Mafyavari bir şey olmuş. Yanında desenleri var. Tuhaf boyalar var. İçi de kırmızıymış. İyi bak. Bu iyi. Vallahi iyi. Bu alınır. Bize böyle gerçekçi güzel şeylerle gelin. Punk Rod diye bir araç. Yine çılgın şarkı araçları. Bunlar pistte gerçekten çok tehlikeli. Supra mupra dinlemez. Hepsini tokatlıyorlar. Bunu gördük. Hepsini parçalıyorlar. Nasıl gidiyorlar artık bilmiyorum. Bazıları diyor tekerleri ince. Lan ne alakası var? Allah tarafından bir şekilde bu araçlar hızlı gidiyor. Bu iş için yaratılmışlar. 94 Audi RS2. Bu araç daha önce de çok kez geldi, söylemiştim. Ama bu rengi B kutusunda geldi. C'de de geldi şimdi. Çok fazla renge gerek yok yani. Ve altın kaplama. Fiat 500. Gerçekten Fiat ailesinin en küçük sevimli canavarı, elektrikli. Rengi çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Yan kısımda 99 yarış bayrakları, İtalya renkleri falan çok hoş duruyor. Kesinlikle al abi. Çok tatlı yani bu. Ayol.
Ay bu ne be? DMC DeLorean.
Şu an iş arkadaşlarım gülüyor. Çünkü onların yanında çok yapıyorum bunu. Yaşlı teyze sesi. Hala soruyorlar abi nereden geldi bu tipleme? Apartmandaki teyzelerden geldi. Darülaceze gibi. Apartmanda 10 dairede 10 tane yaşlı teyze var. Dedim ki hepiniz bir dairede oturun, hem canınız sıkılmaz hem de fazla fatura ödemezsiniz. Ay ne iyi oldu dedi. Diğeri de dedi ki Öyle bugünlere denk geldi.
Herkesin evi kendine.
Bu da böyle tuhaf bir araç. Yani DeLorean'i niye böyle yaptılar bilmiyorum ama Monster High esintileri olmuş. Güzel olmuş. Farklı, ikonik duruyor. Bence alınabilir. 1988 Jeep Wagoneer uzun kart bir setten çıkmışçasına gülümsüyor. Gerçekten güzel bir araç ve büyük. Alt kısımları detaylı. Farklı renk, farklı kombinasyon. İç kısmında da ilginç şeyler var. Bunları açacağız tabii, inceleyeceğiz detaylı. Alınabilir, güzel. Oğlum Star Wars'u göndermeyin artık. Yani yıllardır geliyor ya. Pes etmiyor. Herkeste var artık bu. Tamam güzel. Çok güzel bir araç. Ama bu kadar göndermeyin. Yani başka araçlar var. Film araçları var. Yapmayın ya. Bu ne? 2022 Ford Maverick Custom. Bunun mavisi geldi ama en iyisi buymuş ya. Bu renk çok hoşuma gitti benim. Bu alınır. Jantlar da böyle etrafı nar dolu, grili güzel. Bu alınır. Stop detayları, farlar falan hepsini yapmışlar. Aynaları da var. Kap. Gariban arabası Proton Saga geç. Broadway ve Tofaş çiftleşmesinden doğmuş. Bir tane donut geldi. Yemeğe hayır. Çok kilo aldık bu aralar. Yeterli. 2022 Dodge Ram Rebel. Bunu ben geçen AVM'de gördüm. Göz ucuyla gördüm şimdi. Yalan söylemeyeyim dedim. Bu B ya B ya C ya D. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? C'ymiş meğer. Bu da çok fazla geliyor. Stop detaylarını yapmamışlar. Farları güzel. Çok fazla geldiği için benim pek dikkatimi çekmedi. Lamborghini Huracan spor arabalara, yani süper sport modellere böyle gariban renkleri yakışmıyor. Beyazmış. Yani beyaz şey mi olur? Fiat Egea mı lan bu? Stop detayı yok. Bir şeysi yok. Beyaz bir Lambo yapmışlar. Kırmızısı, turuncusu daha güzeldir. Bunlara girmeyin. Ama yoksa alabilirsin. Bu ne ya? Allah Allah ya Resulallah. Street Şakri ne? Dilim dönmedi. Oğlum bu ne böyle ya? Transparan kadın çorabı gibi. Neydi bu ya? Yılan mısın? Balık mısın? Pullu pullu tuhaf arabalar yapıyorlar ve bunu ilk defa görüyorum. C kutusunda ilk defa böyle bir araç geldi. Rengi güzel ama o renge yazık etmişsin.
Al işte. Daha tuhaf ne çıkar diyoruz. Okyanusun en dibinde yaşayan şeffaf fener balıkları gibi bir şey geldi. Ne olduğu belli değil. High Roller diye geçiyor ismi. İç kısmı şeffaf. Çok tuhaf bir model. Böyle bir araç. Ön tekerlekleri ince. Drag aracı büyük ihtimal ama bırak. Klozet. Bu nasıl klozet? VIP mi bu? Benim totom buna layık değil. Güzelmiş bu tuvalet ya. Normalde tuvaletler beyaz falan oluyordu. Bu zengin tuvaleti herhalde. Isıtmalı. Klozet kapağı da yavaş iniyor. Tak diye düşmüyor. Güzel. Bu ne? Lambo geç. Aa! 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 Lan Formula. Ferrari değil ama bu. Bir dakika bir dakika. F1. Şu saatten sonra.
Bu saatten sonra.
Oh yeah man. Oh yeah. Formülalar her zaman iyidir. Tabi bu Ferrari değil. Red Bull reklamları var üzerinde. Gayet güzel bir model. Tabi bizi bunlar heyecanlandırıyorlar. Böyle şeylere ihtiyacımız vardı. Uzun zamandır Formula aracı gelmiyordu. Eyvah, efsane bir tane daha. Porsche 911 GT3. Beyler bu araba gerçekten harika. İki tane üst üste iyi geldi. Diğer modellerden farkı camdan yapılmış bunun farları. Şiir gibi konuştum ama bir de güzel stop detayları. Bir de güzel şerit vardı üzerinde siyahın. Yan tarafında bir 5 yazısı ve alt kısmı detaysız. Kötü bir şey yani, böyle bir şiir. Bu kesinlikle alınır. Porsche sever adamlar bunu kaçırmayacağını biliyorum. Bu ne? Aha. Mailed it. Ha, bizim köpek bu ya. Köpek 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 adam bu. Yine farklı renkte yapmışlar. Ben bir şeye dikkat ettim. Şu renge sarmışlar. Sanırım 2025 yılının favori rengi bu olacak. Bak bir tane de burada. Bu renklerde yapmaya başladılar. Tabii bu bize gelmez. Daha önce de bu aracı almıştık. Ama bunun tavanı cam mı ya bu? Bu farklı gibi. Bunları bir yan yana getireceğiz. Sen de yoksa al ama varyasyona girme. Bu neymiş? Aha, başımın belası. 80 El Camino. Bu sürekli gelen bir araç. Bunu tanıyorsunuz. Kaputunda kabartma var. İçi bej rengi kamyonetin. Güzel bir araç aslında ama hani çok fazla geldiği için pek dikkatimizi çekmiyor daha doğrusu. Araları biraz açmaları lazım. Bu ne du? Tamam, bu aracı inceledik. Mazda Repu geç. Bir tane Chevrolet, bunu da inceledik. Bu ne du? Aha! Aha! Geldi geldi. Sana ben kurban olurum kurban. Bu ne ya? Abi sen saçma arabaları hani sevmiyordun. Lan ne saçma arabasını sevmiyorum. Ben saçma arabaları seviyorum. Sürekli gelmelerini sevmiyorum. Bak sosisli mesela bende yoktu. Sushi'miz var. Cheesecake, jöle, donut, kekmek. Bütün yemekler vardı. Sosisli eksikti. Sosisliyi çok severim. Dublörüm Mehmet Bey şu an bu videoyu izliyor. O sosisli yapmayı çok seviyor. Onu yakında davet ediyorum evime. Bize sosisli yapsın. Çok güzel bir araç. Herkese nasip olmaz. Hot doglar her zaman iyidir. Bu neymiş? Bak böyle şeyler benim canımı acıtıyor artık. İnceden sörf tahtasıyla karışık Kaptan Amerika'nın kalkanını da andırıyor. Tuhaf bir model. Çılgın şarkı arabası ama jantları çoğu süper sport modelde yok. El Viento, Santos Oliveiro. Bu neymiş? Tehlikeli bir şey bu. Tehlikeli. Vallahi kötü bir şey bu. Eyvah. 2020 model Ford Mustang Shelby GT 500. İsmin kadar ömrün de uzun olsun. Turuncu arabaya siyah şerit veya kırmızıya siyah şerit güzel gidiyor. Fakat bu arabada stop detaylarını yapmamaları kötü olmuş. Far detayları da yok yani, sıkıntı o. Ben Mustang'im deyip geçemezsin abi, bir dur. Bir dur yani. Bu bizimle değil. Yan kısma geçiyoruz. Komşu komşu ben geldim, hadi bakalım. Üstün körü bakıyorum. Ben detaylı bakmıyorum. Beraber incelemek için. Hatta hiç bakmayacağım ya. Gel gel direkt gel.
Sen gelme ayı. Zaten yanında da goril var. Bu araç bir önceki kutuda da geldi. Bu kutu delirttiniz lan beni. Bu neymiş? Aa! Beyler Batmobile Allah'ın cezası oldu artık. Her kolide minimum 5 tane geliyor. Bu araç daha önce gelmişti. Mor rengi, siyah rengi, grisi, mrisi. Şimdi de böyle ne bu, ne rengi bu bilmiyorum ki. Alma ya. Alabilirsin ama sen de yoksa tabii varyasyon tamamlayabilirsin. Ayol geç ya, şimdi dışarıdan birisi duyacak, annem babam duyacak. Şu an annem babam evin içinde benim. Ne şartlar altında çekim yaptığımızı bir ben bir Allah biliyor. Zor. Oo, baba baba dedik, al babamın beğendiği araba karşıma çıktı. 66 Buick. Buick ne de son. Geçen kutuda da gelmişti. B kutusunda, C'de de geldi. Yeni yeni geliyor. 2025 alev atıyor. Bu modeli al. Rengi de çok güzel. Olgun oturaklı. Yani az önceki şu Ayol'dan sonra bunun gelmesi de bir kültür şoku yaşattı bana açıkçası. Bu neymiş? Aa, abi Cupra gerçekten güzel. Cupra da diyorlar, ben Çupra diyorum, Trabzonluyum. Hani Çupra da ne deysu. Elektrikli arabaları sevmem ama onun da altını çizeyim. Erkek adam benzinli veya dizel kullanır. Oo, sen nerelerdeydin? Uzun zamandır yoktur. Jaguar MK1 Nardo gri olarak geldi. Şimdi de bordomsu bir renkte geldi. Güzel bir model, farklı bir model, pek de gelmiyor. Naza çekiyor kendini. Bu şekilde devam etmesini istiyorum. Yoksa al. Güzel model bu çünkü. Eyvah geldi. Eyvah. Ford Mustang. B kutusunda geldi, bize selamını verdi. O gün onu tanıdım. Bu da ikinci gelişi. Yine de iyi oldu. Güzel bir model çünkü hakkını veren arabalar sürekli gelsin bak. Stop detayları, far detayları var. Yan aynalar da mevcut. Yani araba detaylı. Detaylı arabalar her zaman başımızın üstünde. Bu neymiş? Mario kankam geldi. Artık Racerverse'lerden sonra fazla tadın kalmadı senin. Ama film seven çılgın şarkılar bak kesinlikle alması gerekiyor bunu. Scooby-Doo, Party Wagon ve bu. Gru'nun modelinde alabilirsiniz. Gru'nun aracı var ya. O mesela çok az geliyor. Çok tuhaf. Abi şunu göndermeyin artık. Bu neymiş? Az önceki aracın aynısı. Sade ve klasik renkler güzel bak. Şu yan kısımdaki renklerden bahsetmiştim. Turunculu, beyazlı, siyahlı. Bu 70'li yılların renkleri bunlar. 70'li, 80'li. Klasik renk. Bu ne? Lan vallahi ST falan sandım. Allah seni kahretmesin. Zebra gibi geldin lan siyah beyaz önüme. Ne tuhaf bir arabasın. En başta adam akıllı geldin, biz seni bir şey sandık. Mavi, lacivert, gri renklerin vardı. Ağır duruyordun. Şimdi geldin zebra gibi. Ve STH de değilsin. Bu model keşke Rolls Royce olsaydı. Ama High Roller 2 diye bir araba yapmışlar. Bize gelmez. Mario geç. Süper Charged. Ya bak, çılgın şarkı arabalarının akrabası sayılır bu. Ama ben bunu koleksiyonuma ekleyeceğim. Rafa koyacağım. Rafa Silva. Bu gerçekten güzel bir model. Duruşa baksana şunun. Drag aracı, tekerlekler büyük, ön tekerlekleri küçük ama elektrikli, Allah kahretmesin. Bu artık hayatımıza işledi. Bundan kurtuluş yok. Yine Subaru BRZ kardeşimiz geldi. Bulduğun yerde kap. Impreza severler, Subaru severler gülümsüyor. Donut geldi, yeter. Kilo aldırmayın diyoruz.
Şuna bakalım. Monte Racer. Bu da şu an ilk defa karşımıza çıkıyor. Yeni bir tür keşfettik abi. Saçma sapan bir model daha. Ya sürücüyü bari içine yapsana yani. Metal koltuk yerine bir tane adam yapabilirsin. Zor bir şey değil. Böyle bir model. C kutusunda geldiyse bu devamı gelecek demektir bunun. Bunu da geç. Bunu da inceledik. Aha, bu güzel. 88 model Jeep Wagoneer. Bunu da alman gerekiyor çünkü çok hoş yapmışlar. Farklı duruyor bir de, anladın mı? Renkler falan, desenler ilginç. Bu ne? Sen gelme. Çılgın şarkı arabaları. Ya bu arabalar bir de birbirlerine benziyor. Dikkat ettiniz mi? Şeffaflar, yanar dönerler, renkli camlar falan. Bunlar hep birbirine benziyor. Ve ben de artık kafam sulandı. Mesela Crescendo. Bak isimleri unutmam. Bu mesela yeni geldi. İlk defa elimize aldık şu an. Keşke elimize almasaydık bunu. Neden yani? Bu ne? Oo. Bak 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 beyler, bu iyiymiş ya bu. Bunun bir özelliğini söyleyeyim. Şu an keşfettiğim özelliği. 69 Corvette Racer diye geçiyor ve arabanın tavanında yani çelik kafes gibi direkleri plastikten yapılmış bunun. İlk defa bu kasayı görüyorum. İlk defa. Şuradaki logoda 20-25 aşk yaşıyor. Bu bir anlamı olabilir bunun. Bunu alabilirsiniz, gerçekten güzel. Farklı olmuş çünkü. Farklı arabaları severim. Kaçırmayın. Yine Jaguar gayet güzel, hoş. Burada yer kalmadı bu arada. Dodge Ram seversiniz, bunu alabilirsiniz ama çok fazla geldiği için dikkat çekmiyor artık. Bu az önceki minibüs, farklı desende versiyonları da gelecek, kırmızılı falan. Bu araba gerçekten güzel. Daha önce de bahsettim. Bütün detaylarını yapmışlar. Premium'dan tek eksiği bence tekerlekleri plastik olması. Şöyle bir araç var. Az önceki formüle benzeyen tuhaf bir model. Burada bir şeyler durdur eyvah. Sen git artık. Oo. Bu ne lan? Yemin ederim en başta BMW sandım uzaktan. Ankara dürtülerim bir tuhaflaştı böyle. Tüylerim diken diken oldu ama Maserati Şamal. Çok bilinen bir araba değil bu arada bu. Ön detayları gayet iyi. Aynalar da güzel ve stop detayları da güzel. Farklı arabaların karışımından oluşuyor gibi bir izlenim uyandırdı bende. Alt kısmı arabayla aynı renk, kırmızı. Kolay kolay gelmez ve ilk defa geldi. İlk defa bunu aldık. Maserati'miz oldu, hayırlı olsun. Kolinin sonuna yaklaşıyoruz. Yine Fiat 500e dediğim gibi alınır. Güzel renk. Yandaki desenler güzel. Bu neymiş? Yine Batmobile, gerek yok. Aha dur, farklı bir şey var. Dodge Dodger. Şu an Dodge Charger'dan daha büyük bir motora sahip olduğunu düşünüyorum. Kaputtan öyle bir dışarı çıkmış ki iki aya girerken o inen bariyere çarpacak gibi duruyor. İnanılmaz. Arkası detaysız. Alt kısmı böyle 8 silindir yapmışlar. Ama tabii kararsız kaldım ama alev deseni güzelmiş yani. Beyazın üstünde yeşilli, kırmızılı, sarılı bir alev deseni güzel. Aynısından bir tane daha var orada. 2 oldu. Bir tane daha bu ilk geldi. Vardı bu da.
Bu neymiş? Aha. Koliden çıkan tek Mazda Miata. Bir önceki B kutusunda da gelmişti. Tabi yeni yeni gelen bir model. Kesinlikle alınması gerekiyor. Bak stop detayları falan çok güzel yapılmış. Bak kartonette yanda aynalar var. O aynaları bile atlamadan yapmış adamlar. Ve body kitleri çok iyi duruyor. Death Race yarışından çıkmış bir hali var arabanın. Aha, bir tane daha farklı bir şey geldi. Tabi ilk defa gelmedi bu. Koliden tek çıktı. Onu kastediyorum. Güzel bir model. 70 Dodge Power Wagon. Daha önce de gelmişti tabi. Ama dediğim gibi renkleri, kasası gayet güzel bir model, alınabilir. Jiplerinin arasına bunu da koyacaksın. Audi kardeşimiz geldi, bu vardı. Bu neymiş? Yine yanık çorap geldi, geç. Bitti abi. Şaşırdım ama yani gerçekten bu videoda şaşırdım. Bazı arabalar çok iyiydi. Sürprizler bitmedi burada. Çılgın Şarkiler, bir videonun daha sonuna geldik. 72'li kutuyu inceledik. D kutusu ne zaman gelir bilmiyorum ama dediğim gibi Toyse Toys mağazasına uğramayı unutmayın. Orada çok güzel setler geldi. Sonra bitiyor abi, niye haber vermedin? Oğlum ne yapayım da adres soruyorsunuz hala. 50 kere paylaşıyoruz. Dikkatli dinleyin lan. Dikkatli dinleyin videoları. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanlarınızı ve yorumlarınızı da bekliyorum. Gayet güzel konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Pazar günü belki video gelebilir, söylemem. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?